CizGomix YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizi öyle bir yere götürüyoruz ki uzaktan bakınca ay ne tatlı ne sempatik diyorsunuz ama yaklaştıkça size fısıldıyor. Gel bana tırman. Ama dikkat, bu fısıltının altında gizli bir çığlık var. Ama düşersen ben sorumlu değilim. Danxia Dağı, renklerin dans ettiği tehlikeli güzellik. Çin'in Guangdong bölgesinde yer alan Danxia Dağı sanki Photoshop'la boyanmış gibi duran kırmızı, turuncu, sarı ve yeşil kaya katmanlarıyla sizi büyülüyor. Ama bu güzellik sadece Instagram'lık değil, aynı zamanda nefes kesici bir tırmanış parkuru. Neler var bu dağda? Kırmızı kum taşı katmanları. Milyonlarca yıl süren jeolojik süreçte de oluşmuş demir oksit sayesinde kırmızıya bürünmüş kayaçlar. Doğal merdivenler. Tırmanırken ben neden buradayım diye sorgulatacak kadar dik ama manzarasıyla ah, iyi ki geldin dedirtecek kadar büyüleyici. UNESCO mirası iki bin dokuzdan beri Dünya Mirası listesinde. Yani sadece biz değil, tüm dünya bu güzelliğe hayran. Şimdi tırmanış deneyimi. Sabah gün doğumunda başlarsanız renkler size günaydın der gibi parlar. Ama öğlene kalırsanız ter içinde kalıp ben ne yaptım diyebilirsiniz. Yine de her adımda bir fotoğraf karesi, her ter damlasında bir hikaye var. Kapanışta minik bir espri. Danxia Dağı'nı tırmanmak mı zor yoksa YouTube'da abone ol butonuna basmak mı? <laughs> İkincisi daha kolay hem de bedava. CizGomix YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü biz sizi sadece dağlara değil, hayal gücünün zirvesine de çıkarıyoruz.